Alacağım. Alacağım önce ya. Mega'yı alırız. Görev yaparız iki üç tane de. Oha! Takım full Colt. Bayağı şanslıyım abi. Colt'lar abi. Hepsinin aksesuarı var. Çok acayip. Bakar mısın? Her yer Colt abi. Çok güzel. Colt'lar bayağı güçlü ya bu robot işgali şöyle robot oyunlarında. Bu arada bu kostüm otuz taş arkadaşlar. Hemen alabilirsiniz siz de. Çok güzel bir kostüm. Bir de beş yüz yıldız puanlık bir kostümüm var. O da çok güzel. Haydut Colt sanırım. Bunu da aldık. Ah, öleceğim. Ölme ölme. Hayır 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 hayır. Vur. Vurdum. Ama öleceğim abi. Taradım. Taradım. Kaçtım. O iki Colt ulti attı ve öldüm abi. Çok az canım var zaten. Ve ölmeyin abi ha. Ölür abi, bunlardan beklenir yani. Ölmesin. Evet, aldık. Çok kolay. Yani bu seviyeler kolay, o kadar zor değil. Şöyle hemen şunu basalım. Tamamdır. Aldık. Buradan bir şunu da alalım. Yani ultiyi de artık boss'a saklamayacağım çünkü daha boss gelmiyor. Abi ya. Of, ölmek istemiyorum. Az bir süre kaldı. yirmi saniye. yirmi saniyede boss gelemiyor. Çünkü az önce noob hesabımda oynadım birazcık. Yani. Gel. Gel abi. Gel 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 gel. Basic. Ana, herkes öldü, tek ben kaldım. Baksana abi, hepsi aynı anda hareket ediyor. Bir de hepsi benim e, beyaz koltmuş. Beyaz kolt ismi neydi ya? Şuna bir bakacağım. Hemen bakalım. Rock Yıldızı Colt, Haydut Colt ve Colt. Biz Rock Yıldızı Colt'la oynuyoruz. yüz yirmi oldu ve dört yüz istiyor. Çok iyi abi. Ben bence Mega'yı alacağım bugün. Ben alacağımı düşünüyorum. Alırız ya Mega'yı. Değil mi arkadaşlar? Alırız. Abi senin koyacağın. Nereye koydun? Bak şuraya gelecektin. Bam, basacaktın. Aa, bastı.
Adam akıllı basamıyor ki. Çat diye bas bir daha. Ha. Yok, olmuyor. Olmuyor. Oyunda bir sıkıntı var. Bas abi şunu. Zaten o kadar gerekli olmuyor yani. Ama buradaki boss'ta en fazla iki tane lazım. İki tane lazım yani. Şeyden şundan. Güzel ama ya. Colt'un aksesuarı çok güzel ve kullanışlı. Evet. Beşinci dalga. Robot geliyor ve robot kırmızıydı sanırım. Deli robot. Şöyle ulti attım. Tara. Baksana bayağı işe yarıyor bu Colt. Ne yapıyorsun oğlum? Aa, aksesuarım boşa mı gitti benim? Aksesuarım boşa gitti gibime geldi. Bakacağım. Aa yok, var var var. Abi şunlar, oha abi ölmüyorlar. Abi duman olmayalım he. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oğlum. Öleceğiz. Yemin ederim. Tara tara. Aksesuarımı kullanmışım. Hayır hayır abi, hayır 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 hayır. Bunlar bayağı vuruyor ya. Aa, aldım. Hayır hayır. Aa, tamam tamam. Bir de, aldık. Oha. Headshot yedim. Headshot yedim abi. Çat diye kafama koydu. Ve oha az önce yirmi bin canı vardı ya. Çok güzel. Ha, kaçıncı seviyeye geçtik? Sanırım usta. Aynen abi, usta en zor arkadaşlar. Aa, <laughs> korkuyorum. Korkuyorum. Bu kod görevini de yapıyoruz. Yani e, şey oradaki mega kutuyu garanti alacağız gibi geliyor. Şimdi haydi usta da altın geliyordu sandığım kadarıyla. Bayağı güçlülerdi onlar da. Ha, direkt abi şey gelmeye başlayacaktı. Bu internet niye gidiyor geliyor? İki Colt bir sekiz bit bence bayağı iyi. Bir dahaki maça Mortis gireceğim. Neden bilmiyorum valla. Mortis canım. Mortis gireceğim. Bu hesapta hiç efsanevi ve kromatik yok bu arada. Kromatik bir tane kromatiğim var. O da Gale öbür hesapta. Çıkaramıyorum ya. Adamlar nasıl çıkarıyor anlamıyorum. Hep para yatırıyorlar. Oo, ben para yatırmadan kendi emeğimle yapmaya çalışıyorum.
Öyle. Hop, bak abi hareket. Bam bili bam bili bili bam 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 bili bam bili bi. Oğlum niye boş ulti atıyorsun? Aa, adam da ultiyi ne ara doldurdu? Aa boss. Aa boss ne oğlum ya? Rrrr, tara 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 tara. Aa ki ki ki. Tarıyorum. Bayağı bir taradım. Bayağı bir taradım. Öldü. Bir tane kullandım yani. Gördüğünüz gibi. İş yapıyor ya. Ben bunu altınlara saklayacağım. Altınlar gelince. Ve abi kaç tane kaç tane. Ka helalsin Colt. Colt. Ah, öl. Abi altın geldi. Aldık da. Abi oha tek attı. Colt dayan Colt. Ben geliyorum dur. üç iki bir geldim. Tamam. Abi aha. Oyunu alıyor muyuz? Oyunu alıyoruz sanırım şu anda. Bastım. Abi aldık. Bilmiyorum ama nasıl aldık bilmiyorum. beş saniye kaldı. Aldık, oyun bizde. Takım bayağı... Ne oldu ya? Bitmiş ya oyun. Evet. Aldık ve ustayı da bitirdik. yetmiş sekiz level olduk. Zafer seviye atlama kırk, yüz kırk verdi. Abi çılgın en zoru ya. Ne kadar var bunda? Da onu da bilmiyoruz ki. Hmm. Abi çılgın bir, iki, üç, dört, beş, altı da var. Yani biz bayağı zorlanacağız gibime geliyor arkadaşlar. Yani e, zor olacak. Burayı geçersek yani artık yuh biz. Aa Mortis girecektim ya. Abi internet niye gidiyor? Tor Abi taramalara bak. Oo mermilere bak. Abi oyun güzel. Arkadaşlar ben bu soruyu çözüp geliyorum. Evet arkadaşlar şu anda sorunu çözmeye çalıştım biraz da olsa. Ve abi bu ne? Abi yürü git. Öldük. Öldük. Direkt ben öldük. Bitti yani. Alamayız abi. Çok zor. Ben şimdi Mortis alıp Mortis girmeyi deneyeceğim. Bence olmayacak yani.
Öyle. doksan. Ve yüz on tane daha şeyimiz var. Ben mega kutuyu garanti aldık. Aha, Mortis girdim, kafayı yiyeceğim. Çok ama çok zor olacak diye düşünüyorum. Çünkü Mortis. Abi Mortis. Bu ya. Böyle vuruyor sadece ve Mortis'in bu kostümü otuz dokuz taştı gidiyordu. Ben hemen aldım arkadaşlar. Gel. Gel. Bam bam bam. Vur. Bam. Ya. A, a, a. Bakar mısın abi, çok zor. Hop. Kaçıyorum. Ya internet gene yaptı yapacağını. Kaç. Öldüm. Hem internet şimdi düzelir arkadaşlar. Tak tak tak. Yok abi, Mortis olmaz hayatta. Tak. Vuruyorum da yok. Boss bile. Bakar mısın? Yapılmaz ve Mortis hiç yapılmaz arkadaşlar. Ben söyleyeyim, Mortis sakın girmeyin. Tamam abi, şu anda Mega'yı aldık. Gördüğünüz gibi on bir, yani ona kadar geldik. Mega'yı aldık abi. Ve seviye beş. Çılgında bitiyormuş. Ben bitirdim. Bir tane de oynasam bitecek. Salla. O zaman salla. Hemen kutuları açarak başlıyorum. Bastım. İnşallah bir karakter çıkar arkadaşlar. Karakter çıkarsa çok sevinirim. Veya aksesuar aksesuar. Evet, şu anda açılıyor. Evet, bastım. üç yazdı. Bir karakter ver. Hadi. Evet, bir şey çıkacak. Arkadaşlar bir şey çıkacak. Carl'ın aksesuarı. Tamam tamam. Eh işte yani çok güzel değil. Mega'ya bastım, kaç yazdı? beş yazdı be. Tamam. Aksesuar çıkardık sonuçta. Aksesuarı deneriz. Ama üzüldüm abi ya. Mega'dan çıkmıyor. Büyük kutudan çıkıyor ya. Kötü oldu. Şimdi hemen deneyelim bir Carl'ın aksesuarını. Şöyle. Hemen Carl'ı aldım ve çift tek hesaplaşmaya girdim. Güzel ya. Leon totemi yaptım ama gene Carl'ın aksesuarı çıktı. Sıkıntı yok. Evet, B var. Ya ben Carl güzel oynarım. Gel. Gel buraya. Buraya gel. Bir aksesuarı deneyelim. Yanıma şöyle gelirse.
Hı, sıkıştı. Yani şu anda sıkıştı. Yapacağı bir şey yok. Ah, ah, ah. Ya, ya. Of. Kötü oynadım. Şimdi hemen soygunda deneyelim. Soygunda şeyi vurmak için deneriz. Carl'ın aksesuarını. Aa, güzel bir harita. Basacağım ileride. Hop bastım. Aa, çok güzel. Çok güzel. Tamam, ben alıyorum. Ya siz nasıl koruyorsunuz ya? Of. Ya, güzel bir aksesuar diyemem. Primo seviye. Yok. Ben hemen yüksek bir seviyeye. beş mi? Dur bir. Seviye ya. Heh. Barley. sekiz. Bastık. sekiz seviye yaptık. Şimdi arkadaşlar ben şimdi sizlerle birlikte Clash Royale gireceğim. Sizlerle birlikte biraz Clash Royale oynayalım. Sonra videomuzu bitirelim. Clash Royale'e girip döneceğim. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi Clash Royale'e girdim. Ben de Clash Royale'den yeni başlayan bir arkadaşınız olarak yani gördüğünüz gibi e, sekiz kupa oldum ama yedi yüz seksen yediye düştüm. Zor oluyor biraz oynamak. sekiz yüz elli kupada bizlere iki tane savaşçı kalacak. Ben büyük savaşçıyı almak istiyorum. Bol şans diyelim. Şöyle bir başlayalım. Of, vurdu. Evet, kolay şu anda onları bizimkiler alıyor çat. Pat. Ve ne oluyor? Abi burada da mı internet gidiyor? Yuh ya. Ya şu çok güzel. Çat diye bir çarpıyor. Bayağı vuruyor. Ya hayır ya. Nasıl hızlı gittiler. Bu ne hız. Şöyle ben de şunu fırlatayım.
Alın abi. Okçuları alırlar. Uçanları hiç sevmiyorum. Vuramıyorlar ya. Cadı uçanlara vurabiliyor. O yüzden cadı koymak zorunda kalıyorum. Abi hala mı bulutlanıyorsun? O iş yapmıyor. Evet. Aldık. Hadi ilerleyin. Haydi. Koşun. Şunu koyalım. Evet arkadaşlar. Bende de bu var. Ben de orduyu yükledim hemen. Tifiti Time ordusunu. Tifiti Time diye bağırıyorlar ya. O çok güzeldi. Çizgi filmde vardı. Ya ona niye saldırıyor? Al işte. Ya alacak oğlum, alacak. Şövalye kim? Barbarlar ve prens kim? Prens koş. Ah, dev iskelet koş şuraya. Şunu bir al abi. Sizde de var o. Evet. Bu maçtan sonra videomuzu bitiririz arkadaşlar. Tık. Fırlattım. Koşun. Koşun koş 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 koş. Ay ya. Koydum abi. Bunları gönderdim. E ben şu anda önde gidiyorum. Hadi vurun abi. Vurun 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 ya. İyicene vurun. Hadi hadi. Alırız bence bu maçı. Hadi. Cadı koydum. Barbarlar. Fırlatmaları bekliyorum. Koşun.
İskeletleri koyayım şöyle. İskelet oldu. Gönder. Hadi. Ah hayır. Yapma. Koy abi. Prens. Yes be. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Bu arada hemen klanımı sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Ve hemen klanımızı göstereyim. Kaç kupa olduk? sekiz yüz on altı, güzel. Arkadaşlar bu arada klanım böyle Pro üç tire Pro üç tire arkadaşlar. Savaşçılarım böyle. Yani bunları kullanıyorum. Bunlar da destansı evet ama bana bunlar daha güçlü geliyor. Ben bunları kullanmayı tercih ediyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna gelelim. Gelmeden önce şuradaki ödülü almak istiyorum. Evet, tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.